Değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler. Bugün 10 Kasım. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 77. yılı. Milletimiz için 10 Kasım, bir matem günü olmaktan çok Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte yaşayacak olan Ulu Önder Atatürk'ü anma ve düşüncelerini anlama günüdür. Küçük yaştan itibaren üstün yetenekleriyle dikkatleri üzerinde toplayan Mustafa Kemal Atatürk, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve yönlendiren bir meşale olmuştur. Kişisel çıkarlarını tamamen unutarak kendini milletine adayan bu değerli insan, savaş meydanlarında yenilmez bir asker, sosyal hayatta büyük bir yenilikçi, siyasette eşi bulunmaz bir devlet adamı ve liderdir. Bu özellikleriyle yalnız Türk tarihinin değil, bütün dünyanın yetiştirdiği ender kişiliklerden biridir. Bu nedenle onun büyüklüğünü yalnız biz kabul etmiyoruz. Bütün dünya kabul ediyor. Mazlum milletler onun fikirleriyle bağımsızlıklarını kazanıyor, yenilikçi yöneticiler onu örnek alıyor. Nitekim Asya'da ve Afrika'da sömürge olarak yaşayan birçok millet onun düşüncelerini öğrenip yaptıklarını gördükten sonra uyanmışlar, bağımsızlıklarına kavuşmak için onun açtığı yoldan gitmişlerdir. Sevgili öğrenciler, Mustafa Kemaller ülküsünü yaşatmanın tek yolu onu iyi tanımaktan, eserlerini, yaptıklarını, yapmak istediklerini iyi kavramaktan geçer. Onu hiçbir çizgiye çekmeden kendisinin olduğu çizgide, Atatürk çizgisinde anlamaktan geçer. Atatürk gençliğe güvenmiş, onlara yol göstermiş ve ülkeyi onlara, yani sizlere emanet etmiştir. Öğrencilere seslenişinde yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi yeterli değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi ve bilmesi lazımdır şeklindeki ifadesiyle onların vizyonlarını geliştirmelerinin önemini vurgulamıştır. Ulusumuzun kurtarıcısı, laik, demokratik ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, eşsiz devlet adamı Atatürk, dün olduğu gibi bundan böyle de yolumuzu aydınlatmaya devam edecek, ilke ve devrimleri ülkemizin geleceğine yön vermeyi sürdürecektir. Buna hiç şüphe yoktur. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü minnet ve şükran duyguları içinde anıyor, sözlerimi Atatürk'ün şu sözleriyle son veriyorum. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.